Şu anda kepçeler çalışıyor. Evdeki oturduğumuz çekyatlarımız güm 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 sallanıyor. 2021'de Cumhurbaşkanlığı kararı ile Niğde Kale kentsel dönüşümü başlatıldı denildi.
Ve evlerin istimlak edileceği belediye tarafından söylendi. İrtibat bürosuna davet edildik. Gittik. Orada görüştüğümüzde zaten ilk önce bize yani bu vereceğimiz fiyatı kabul ediyorsanız edin, eğer etmiyorsanız bir dahaki gelişinizde fiyat kesinlikle bu fiyat olmayacaktır. Daha düşük bir fiyatla karşınıza çıkarız diye söylemişlerdi. Evlerin tamamı tapulu. Yani kişilere ait. Kimisi miras kalmış, kimisi değil ama şu anda oturanların bir kısmında kiracı olanlar da var. Ama sonuçta mal sahipleri tapulu malları. Yıkım başlamadan önce 36 hane veya 40 hane civarında bir hane vardı, evler vardı. Buradaki insanların büyük bir çoğunluğu işçisi, memuru, öğretmeni, öğrencisi, esnafı, ondan sonra yani her kesimde insan var. Bize verilen fiyatı beğenmediğimizden kendimiz bu konuyla ilgili olarak itiraz etmek için dava açtık. Bu dava süreci devam ederken belediye hızlı bir şekilde hareket etmeye başladı. Buradaki tarihi dokuya hiç önem vermeden, onları korumaya çalışmadan sürekli olarak bir yıkım içine girdiler. Kentsel dönüşüme girildi, insanların büyük bir kısmı evlerini verdikten sonra bir talan, hırsızlık olayı başladı. Bazen gruplar halinde, bazen tek tek gelip maddi değeri olan eşyaları söküyorlardı. Hazine bulunmuş gibi kapıyı kırıyorlar adamlar, eşyaları alıp götürüyorlar. Yani evi talan ediyorlar.
Niğde Kalesi satılıyormuş, mahalleleri satılıyormuş diyen Niğde'de ne kadar hırsızı, arsızı, balicisi, bağımlısı ne yaptılar? El birliğiyle kapılarını, pencerelerini, evin içinde alınabilecek lambasını, prizini, yani para etsin etmesin her şeyini. Bir gün bir bakıyoruz kapı gitmiş, demir pencere gitmiş, arkasından eğer kişi evini bırakıp gitti, başka şehirde yaşıyorsa, arabalar geliyor, o ne?
Fakire ihtiyacı var da ev taşıyoruz. Ne evi taşıyorsunuz? Ben ev sahibiyim. Tabii o zamanlar bu kadar az insan yoktu. Oturanlar çoktu. Kimin ev sahibi, kimin oğlu, kimin torunu olduğunu bilmiyoruz. Gerçekten ev taşınıyorlar sanıyoruz. Hırsızlar organize çalışmaya başlamışlar. Beşer onar kişi. Evde buzdolabı, çamaşır makinesi. Aradan birkaç gün sonra geliyor kişiler mal arıyorlar. İşte şunun gitti, bunun gitti. Ya siz taşınmadınız mı? Böyle böyle evler yağmalandı.
3 yıl öncesine kadar insanlar oturuyordu. Hiç de metruk bir yer yoktu. Kimse de boşaltmamıştı evini. Herkes oturuyordu. Yani hayat vardı. Normal bildiğin hayat vardı. Yani mahalle hayatı. Buranın kötü hale gelmesini sağlayan belediyenin burayı istimlak ediyorum, burası yıkılacak diye yani insanların duymasını sağladığın zaman her taraftan bedavadan malzeme almak, para almak isteyen kim varsa geliyor. Ondan sonra burası metruk bir hale geçti. Kimse de buraya güvenli bir şekilde gelip gidemez hale geldi.
Bizzat hırsızları gözlerimizle gördük. Tahta kapısını çalıyorlar, demirlerini söküyorlar. Hiçbir şey yapmadılar. Bektaşi Türbesi denilen bir yer var. Dini duyguları olan bir memleketteyiz. Niğde de bu konuda önde giden illerdendi. Ya oranın, türbenin demir kapısını aldılar.
Abimin şeyi vardı götürdüler, şu kameralı telefonu vardı hiç kullanmadan götürdüler.
Huzurum kalmadı. Hiç huzur muzur hiçbir şey kalmadı yani. Evimde yatacak şey, hırsız dahi hırsızlarla boğuşuyorum abi burada.
Polisi çağırıyor, polis diyor ki biz ne yapacağız diyor, verilmiş buralar diyor. Bir şaşırttık gayrı, ne bileyim hırsızlardan da şaşırttık, her şeyden şaşırttık.
Hırsızlar kapıyı pencereyi çalmaya uğraşıyor. Polis çağırıyoruz, polis gelmiyor. Hiçbir polisi arıyoruz. Gel kardeşim bizi eline bir bıçak alıyor. Bıçağına bizi kesmeye uğraşıyor.
Evimizden tedirgin olduk. Gece gündüz hırsız bekliyor. Geliyorlar öyle biz alacak, bize alın da kurtulalım.
Adamı bağırıyorum arkasından. Diyorum ya sen o niye alıyorsun oradaki malzemeyi, niye söküyorsun? Aldı götürdü. Gidip de müdahale de edemiyorsun. Şimdi insanları neyle karşılaşacağını bilemiyorsun. Elimizde sopalarla geziyoruz sokakta. Yani mahallenin hem güvenlik açısından hem de yaşam alanı olarak sosyal değerleri tamamıyla yok edildi.
Balyozlarla çalışıyorlar güm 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 güm. Demirleri alıyorlar. Ya yapmayın diyoruz. Hani yapmayın, gençsiniz. Bakın polis çağıracağız.
Hırsızın biri açık açık, ya abla 5 yılda senin için yatarım. İçerideki hiç bozuntuya vermedi. Hala kırıyor. Abla işte ya kaleyi kurtaracak sizler mi kaldınız? Kale satılmış. Siz niye burada oturuyorsunuz? Can güvenliğiniz kalmadı. Ben sizin yerinizde olsam giderim. Bunu hırsız söylüyor. Yaşlı teyzemin evine girmiş, demiri almaya çalışıyor. Kadın pencereden bakmış. Oğlum daha ben göçmedim. Ben göçeyim de ondan sonra al. Biz de oturanlar kendimiz çözümümüzü kendimiz bulmak zorundayız. Neler mi yaptık? Kapıdan dışarı çıktığımız an değneklerle çıkmak zorundayız. Üst katta, alt katta elektrik, geceleri elektrik yakıyoruz. Duvarlarımızda tuğlalar örüp camlar, kırık camlar koyuyoruz. Açık olan yerlere saclar kapatıyoruz. Olmadı gece 3'e 4'e kadar oturuyoruz. Komşu uykum geldi, ben gidiyorum uyuyacağım. Bundan sonra nöbet sana. Bu şekilde. Yani bu hırsızları bilinçli olaraktan buraya yönlendiriyorlar diye düşünüyorum. Yani orası ne yıkılsın, harabe olsun. İşte biz yıkıl harabe yerlerden sizleri kurtardık. İyi de zaten burası geçen yıl böyle değildi ki. Ne olduysa son bir yıl içinde oldu. Bunu da sağ olsun el birliğiyle hepiniz yaptınız. Yıkılan her yer için ağlıyorum. Çünkü burası bir tarih. Üstü tarih, altı tarih. Tüm Niğde Kalesi, mahallesi, çevresi, höyüğün üstünde oturuyoruz. Çocukluktan bu yana biz bu su seslerini duyuyoruz. Mahallemizde bir evin kenarında göçük oluştu. Kamyonlarca harfiyat dökülüp de kapanmadı. Niye kapanmadı? Çünkü orada yeraltı şehri var. İstediğin kadar dök, şehrin içine gidiyor.
Yıkıma bir başladılar. Baktım harfiyat kamyonu hiç yok. Yıktıklarını gömüyorlar. Yani olduğu yere bırakıyorlar ve düzeltip geçiyorlar. Altında mağara var zaten bunun.
Buranın Kemerhisar'a çıkan kapısı, Bahçeli'ye çıkan kapısı, Nevşehir'e çıkan kapısı, A. Yusuf dediğimiz yere giden kapısı. Niğde'nin altında benim bildiğim 6 tane kapısı var şehrin. Kale bölgesi, özellikle Alaaddin Camii'nin büyük bir çevresi yeraltı şehri olduğunu %100 eminiz. Çocukluğumuz burada geçti. Bu kale denilen, yeraltı şehri denilen yerin alttan girişlerinin, yeraltı şehrinin özellikle Sungur Bey Camisi'nin karşısından giriş olduğunu, soğuk hava deposu olaraktan o mağaraların kullanıldığını bizzat yaşayan insanlarız.
Nevşehir Şehirdeki derin kuyu, yeraltı mağaraları veya yeraltı şehirleri dendiği zaman kat kat yerin altına inen ve çeşitli odalar bulunan, havalandırmaları, giriş çıkışları, değirmen taşı gibi yuvarlak taşlarla olan yerler var. Burada Sungur Bey Camii'nin karşısında bir giriş yeri var. Tünelden bir oda, başka bir oda, aşağıya inen bir havalandırma, yukarıda başka bir oda. Şehir kapıları 6 tane ayrı ayrı yol var. Yani bir yerden giriyorsun, oradan girdiğin zaman 6 tane ayrı kapıya ulaşıyorsun.
Burası Niğde Kalesi'nin giriş kapıları diye biliniyor. 6 tane giriş kapısı biliniyor. Mağaraların girişleri kapatılmış. Tarihi bir olan yer yani. Oysa ki açılması gerekirken neden kapatılıyor bu mağaraların içi? Yapan kişilerin bildiği de bizim bilmediğimiz başka bir şeyler mi var burada?
Niğde bunu değerlendirmiş olsa hem esnafı hem insanı hem Niğde'nin satın almak için uğraştıkları yerdeki insanlar ihya olur. Ama bunları yapmak yerine yeraltı şehirlerini kapatmayı tercih ediyorlar.
Şu anda bildiğim kadarıyla birçok yerde giriş ve çıkışlar vardı. Hepsi kapandı.
Buradaki görüştüğümüz arkeologlar özellikle çalışmalarını mümkün olduğu kadar açık yapamıyorlar. Sebebi de işlerinden, yerlerinden olma korkusu. Bize söylediklerini biliyor musunuz? Cumhurbaşkanı onayladı, size söz düşmez. İyi de Cumhurbaşkanı'nın burada ne olduğunu bilemiyor. Danışanları var. Danışan insanlar ona projeyi sunuyorlar. Demiyorlar ki bunun yer altında zenginlikleri şöyle, yer üstünde zenginlikleri böyle. Projeye dahil edin diyorum, etmiyoruz. Etmiyorsunuz. Evimi projeye uygun ben yapayım diyorum, yaptırtmıyorsunuz. Projeye uygun ben yapamıyorsam evimin değerinde hiç değilse bu yapılan projeden bana ev verir. Hayır, mülk veremeyiz. Siz ille de TOKİ'den alacaksınız.
Şehrin dışında kalan TOKİ evlerinin zemin ve çatı katlarını vermek istediler. Fakat biz de zaten bize bedelimizi ödeyeceğiz. Bir de onlar mesela bizimki 136 bin lira, adam bana 250 bin liradan evi satıyor. Üstelik beni de geriye dönük 10 yıl borçlandırıyor. Yani bunun hiçbir avantajı yok. Ben burada oturuyorum. Evim kullanışlı, kullanılabilir durumda. Şehir merkezine yürüme mesafesinde hiçbir araca veya arabaya ihtiyaç duymadan çarşıya, pazara, sağlık ocağına veya hastaneye her yere gidebiliyorum.
Ama orada mecburen arabayla gidip gelmek zorundayım.
TOKİ denilen yer şehrin en dışında. En dışarısında satılmayan giriş daireler, en üst daireler veriliyor.
Şu an İmam Hatip Meydanı'ndan çıktık. Merkeze birkaç kilometre uzaklıkta. Kentsel dönüşüm denilen yere doğru gidiyoruz Efendi Bey. Kaledeki oturan mülk sahiplerine teklifteki verdikleri ev. Tabi üstüne borçlanaraktan 10'ar yıl, 15'er yıl vadeli olaraktan kira öder gibi taksit ödeyerekten borçlanıyor. Yerinden alıyor, merkezi bir yerden birkaç kilometre uzaklıktaki yere.
Bize verilen, mülk sahiplerine verilen parayla TOKİ şehrin uzağında da olsa hadi ev alayım desen birebir asla ev alamıyorsun.
Buradaki esnafın elinden dükkanını alınırsa buradaki insanlar evlerine ekmek götürmekte zorlanacaklardır. İşsizler ordusuna yeni kişiler eklenecektir. Esnaf şu an ne yapacağını kara kara düşünme aşamasına gelmiştir.
Biz sizin dükkanınıza şu kadar para veriyoruz. Eğer almak istiyorsanız alın, almazsanız işte biz mahkemeyle alırız.
İster bu parayı alırsınız, isterseniz karşılığında TOKİ'den ev alabilirsiniz. Teklif ettiğimiz paranın üstündeki bir mülkü alırsanız üste borçlanırsınız, aşağısını alırsanız üste parayı veririz diye yazı gönderdi belediye, tebligat gönderdi bize. Fakat insanlara burada bu parayı ben uygun gördüm, bu parayı al çık git demek bu işin çözüm odağı olmuyor.
Yani uykularımızı bile kaçırıyoruz yani. Acaba elimizden dükkanlarımızı alacaklar, biz işsiz kalacağız, güçsüz kalacağız diye o düşünce içine kapılıyoruz. Bu parayı kabul etmiyorsanız mahkemeye verin diyerekten bizi baştan atmaya çalışıyorlar. Şimdi benim bulunduğum dükkanım 100 metrekare. Bana Niğde merkezinde 100 metrekare dükkanıma 500 bin lira değer biçtiler. Aynı konumda bulunan başka bir mahallede olur, başka bir caddede olur. 100 metrekare dükkanı bize 500 bin liraya belediye başkanımız versin, bize yer göstersin, biz oradan alalım. Yok, çünkü aynı konumdaki dükkanlara 4 milyon, 5 milyon lira fiyat istiyorlar.
Ya sizin dükkanlarınız eski, bizim yapacağımız yeni, şudur budur diyor. Paranızın %20'sini içeride bırakırsanız size yeni bir dükkan vereceğiz diyorlar. Ama bu dükkanın yeri belli değil, verilecek dükkanın yeni fiyatı belli değil. Mesela ben belediye ile kendi adıma konuşuyorum, görüşmeye gittiğimde Benim mülküme fiyatı biçmişsiniz. Çok güzel. Peki sizin vereceğiniz mülkün fiyatı ne diye sorduğumuzda onu bilmiyoruz diyor. Bizimkine fiyat biçiliyor ama belediyenin bize vereceğine fiyat biçilmiyor. Hakkımızın yenileceği endişemiz var. O endişeyle yaşıyoruz. Çünkü buradaki insanların hiç büyük çoğunluğu çok köklü bir zengin, şu bu insanlar değil. Küçük esnaf. Zaten acın yatıp gücün kalkıyoruz çoğumuz.
Artık 10 otobüs mü olur, 15 otobüs mü olur? Biz toplanıp Cumhurbaşkanlığına kadar gideceğiz. Durum onu gösteriyor. Çünkü bizde burada muhatap olabilecek kimse yok. Belediye başkanına gidiyoruz, ben karışmıyorum, TOKİ yapıyor diyor. Ya TOKİ yapıyor olur mu? Sen bu işe el atıyorsun, sen aracı oluyorsun, bir şekilde bu oluyor.
Burası için üçüncü derecede sit alanı olarak kabul edildi ama birinci derecede olan yerler de var. Tarihi bir olduğu tescillenmiş olan veya koruma altına alınan binalar da var ama bunun yanında gerçekten tarihi değeri olabilecek binalar da var. Fakat onlar hepsi yıkıldı. Ve hiçbir şey kalmadı geriye şu anda. Biz buradaki evimizi vermek istemiyoruz. Yani eğer sizin bir projeniz varsa biz bu projeye dahil olalım. Kendi evimizin yerindeki projeye uygun kendimiz yaptıralım diye söyledik. Fakat böyle bir şeyin olmayacağı söylendi. Yani siz buradan gideceksiniz. Kısacası yani bir şekilde de hani biz buraya para, bankanıza parayı yatırırız. Hesabınıza yatar para. Siz de evi terk etmek zorunda kalırsınız. Tamam, yine butik otelde yap, dükkanda yap ama tarihi dokuyu koru ya. Yani tarihi dokuyu bozmadan yap. Bana da müsaade et. Ben de senin projene uygun evimi yapayım. Ama ona da müsaade etmiyorlar. Yıllarca burası sit alanı diye insanlara çivi dahi çaktırmadılar. Bana göre önce değersizleştirdiler. Değersizleştirilince belli bir gruplar tarafından veya belli kişiler tarafından burası toparlandı. Ondan sonra proje ortaya çıktı. Geri kalan da zaten kendileri belli bir değerde aldılar. İnsanlara işte paranız düşer, paranız kaybolur, zarar edersiniz diye söyledikten sonra insanlar da sattılar. Şimdi de yıkacaklar. Ben bana yer ver diyorum. Onu da yapmıyorlar. Senin gücün yetmez diyorlar.
Apartsa apart yapılsın, butik otelse butik otel yapılsın. Küçük işletmelerse niçin mülk sahipleri işletemiyoruz? Hiçbirini bize bırakmıyorsunuz. Duyumlarımıza göre biz projenin başından itibaren hep buraların villalar yapılacak. Ondan sonra varlıklı insanlara yer olacak. Ama siz ama ben burayı oturuyorum.
Maddi durumum iyi değil. İleride varlıklı insanlar alırken sizin gücünüz yetmez. Sizin gücünüz yetmez denilen yere çok komik paralar veriyorsunuz. 1+1 bile alınamıyor. Kişi avlusu var, müştemelatı var, odunluğu var, oturduğu kaç katlı, iki katlı, üç katlı, kileri, çatısı olan yerlerde otururken siz kişileri bu hayatta cehenneme yollar gibi en ucra yere yolluyorsunuz. Yaşam şartları kalitesini düşürtüyorsunuz. Buradan yapılan projedense hayır siz ev alamazsınız, dükkan alamazsınız, yer alamazsınız. Ben bunları alamazsam benim yerimi niye elimden alıyorsunuz?